Şunu gördük bugün 2026 yılında Bvlgari Afra Saraçoğlu'nu sadece Türkiye yüzü olarak değil, global anlamda da dünyada da Bvlgari'nin yüzü olarak kullanacak arkadaşlar. Bunu şuradan söylüyorum. Bu Bvlgari firmasının CEO'su Jean-Christophe Babin. Jean-Christophe Babin, Bvlgari'nin CEO'su bir paylaşım yaptı, bir post paylaştı ve 2026 yılını kutladı herkesin. Ve bu kutlamada Afra Saraçoğlu'nu da dahil etti. Afra Saraçoğlu'yla birlikte kutladı. Bvlgari ile Afra Saraçoğlu'yla ve Roma ile size çok mutlu, çok mutlu, çok mutlu yıl sonu kutlamaları ve muhteşem bir 2026 yılı dileriz diye yazdı arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nun da etiketini koydu. Bvlgari'nin etiketini koydu ve İtalya'nın başkenti Roma'yı da etiketledi. Size Bvlgari ile, Afra Saraçoğlu ile, Bvlgari ile, Roma ile çok mutlu yıl sonu kutlamaları ve muhteşem bir 2026 yılı dileriz dedi. Biraz daha uzun bu. Ben kısaca okudum size. Bvlgari mücevher firmasıyla bugüne kadar dünyanın en ünlü modelleri çalıştı. Hala da dünyanın çok ünlü modelleri çalışıyor ama bir tek Afra Saraçoğlu'nun ismini yazdı oraya. Bvlgari'nin CEO'su yani.